Eczacı kalfalar olarak depremden sonra ilaç toplamalar yaptık. Vatandaşlara mesajlar attık. Evinizde kullanmadığınız fazla olan ilaçları bizlere herhangi bir eczanelere getirin. Bu ilaçlar geldi. Eczacı odasında bu ilaçları ayırdık. Antibiyotikler, ağrı kesiciler hepsini farklı kolilere yaptık. Üstlerine yazdık. Karaman'dan yaklaşık 1-2 tır dolusu direktmen ilaç olarak gönderdik sadece. Takriben 13 kalfa ilk önce başta gittik. Ondan sonra orada kaldık, 3 gün kaldık. Diğer arkadaşlar geldi. Biz gönüllü arkadaşlar olarak 5 kişi daha orada bekledik. Takriben 6 gün kaldık orada. Enkazlar çok, yıkıntılar çok. Vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Bizler eczacı kalfası olarak şöyle, biz Maraş merkezine gittik efendim. Maraş merkezinde bize ilaçlar geliyordu. Biz bu ilaçları otomatikman açıyorduk. Depolara yerleştiriyorduk. Diğer bölgelerden bize mesajlar geldiği zaman, bize bu tür ilaçlar lazım olduğu dediği zaman biz koliliyorduk, hazırlıyorduk. O bölgelere o ilaçları gönderiyorduk. Ayrıca bizim konteynerimiz vardı. Eczacılarımız, eczane teknisyenlerimiz gelen vatandaşların ilaçları olsun, şunlar olsun, bu tür ilaçları dağıtıyorduk. Çocuk bezi, mama, tentürdiyot, her şey bol şekilde veriyorduk vatandaşlara. Bir sıkıntı yoktu, hiçbir şey yoktu. İnsanlara elimizden kaldığı kadar her şeyi vermeye çalışıyorduk.